Herkese selamlar. Bugün sizinle slider ekipmanı, yani gördüğünüz bu ekipmanları kullanmayı öğreneceğiz. Ama sizin bu ekipmanınız yoksa hiç sorun olmayacak. Çünkü bizi kurtaran sarı bez olacak. Sarı bezleri slider yerine kullanacağız. Ufaktan başlayalım. Güzel bir kardiyo antrenmanı yapacağız. Kontrollü gideceğiz. Her seviyeye uygun olacak. Sadece tekrar sayılarınızla kendi seviyenizi takip ediyor olacaksınız. Evet, şimdi önce sarı bezleri bir kenara bırakıyorum. Slider'ın her ikisini de ayağıma doğru bu şekilde yerleştirdim. Slider'lar tam ayak parmak ucumda, ayaklarım kalça genişliğinde hem squat yapacağım hem yana doğru açış yapacağım. Yavaşça çöktüm, indim. Artık squat biliyoruz. Kalktım, sağ bacakla yana doğru açış yaptım. Bütün yüküm sol bacağımda ve çektim. Tekrar indim. Sol açtım. İndim. Sağ açtım. İndim. Sol açtım. Evet, şimdi slider'ımız yok. Ama sarı bezlerimiz var. Sarı bezlerimizde hareketi nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Ayaklarınızı yine kalça genişliğinde yerleştirin. Squat yapacakmış gibi. Yavaşça aşağı doğru indim. Kalktım. Kaydır bacağını ve bütün yükü burada bırak. Hop. İn. Yana aç. İn. Yana aç. Evet, hareketimiz bu. Şimdi bunu birlikte on tekrar yapalım. Harekete başlıyorum birinci hareket için. Kaydır. Squat. Kaydır. Squat. Aç. Düzenli nefes alıp vermeyi unutma. Squat. Yana. Biraz daha. Aç. Son tekrar. Ve şimdi ikinci hareketime geçiyorum. Evet, slider'la ve sarı bezle yapacağımız ikinci hareketimize geliyorum. Yine hafif çöktüm. Bir ayağımı yavaşça topumun hizasına kadar arkadaki topuğum yukarı kalkacak şekilde yerleştirdim. Elim belimde, sırtım her zamanki gibi düz. Yavaşça geriye doğru it. Hafif dizin lunge yapar pozisyona gelsin ve tekrar topla. İt. Bütün yük öndeki bacakta ve topla.
İt ve topla. İt ve topla. Şimdi bunu sarı bezlerle yapalım. Yine aynı şekilde yerleştim. Kalça genişliğinde pozisyonumu aldım. Sağ ayağımı sol topuğumun hemen hizasına kadar getirdim. Ellerimi sabitliyorum. Yavaşça geriye doğru yük bacağımdaki yükü kaybetmeden bir, iki, üç, dört, beş, altı, hadi kolları da dahil edelim. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi diğer bacağı aynısını yapalım. Sağ bacağım bu kez yük bacağım olacak. Bunu önden gösteriyorum. Hazır. Kollar dahil ve bir, iki. Arkaya giden bacağına yüklenme. Ayak parmak ucundaki bez daha kaygan olsun. Bütün yük öndeki bacakta. Son beş, dört, hadi yandan gör. üç, iki, son bir ve yavaşça toparladım. Şimdi üçüncü harekete geçiyorum. Bunun için yere doğru yerleşeceğim. Güvenli bir biçimde aşağı doğru pozisyon aldım. Ellerimi yerleştirdim. Yanlara doğru açacağız bacaklarımızı ve dizimizi göğsümüze çekeceğiz. Kaydır, aç bacağı. İçeri çek. Şimdi sol. Kaydır ve içeri çek. Bütün yük karında. Aç, çek. Aç, çek. Evet, hareketimiz bu. Şimdi bunları sliderlarla değil, sarı bezlerle yapmaya devam ediyorum. Yük karnımda ve kollarımda. Aç, kaydır bezi ve çek. Bir, aç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktık. Evet, dinleniyoruz. Şimdi diğer harekete geçiyorum. Evet, bu kez yatay pozisyonuna devam edeceğiz. Topuklarınızı yerleştirdiniz sliderlara, sırt üstü uzandınız. Kollar yanda.
Kalçanı yukarıya doğru kaldırdın. Kalça aktivasyonunu sağladın. Miden burada kapalı. Mideni yukarıya doğru itme. Aşağı doğru yerleştir. Ellerini sabitle. Şimdi yavaşça sağ kalçayı düşürmeden sol bacağın uzansın. Çek. Yükü al. Bu kez izin ver. Sağ bacağın ileriye doğru gitsin. Çek. Uzat. Çek. Uzat. Çek. Burada kalçayı düşürmemeye dikkat et. Sürekli yük kalçanda ve bacakların arkasında olsun. Hadi bunu şimdi sarı bezlerimizle yapalım. Hop, yerleştik. Kollarımız yanda. Kalça yükselttik. Midemiz kapalı. Şimdi başlıyorum. İt. İt. Çek. Son beş. Kalçayı düşürme dört. üç. iki. Son. bir ve yavaşça aşağı doğru indim. Dizlerimi çektim, belimi rahatlattım. Diğer harekete geçiyorum. Evet, alt grubumuzu oldukça çalıştırdık. Güzel kardiyo ile devam ediyoruz. Ellerimizi bu kez slider'lara yerleştirdik. Dizlerimiz yerde. Karnı sıktık. Biliyoruz ki burada beli düşürmeyeceğiz. Yavaşça burada kontrolü aşağı doğru in. Kalk. Kolunu it ve gel. İn. Kalk. Kolunu iterken burada bütün yük sağ kolumda oldu. Sol kolumun rahat gitmesi için ve kuvvetli çektim. Bir push up. Sol kolda bütün yük, sağ kol uzandı ve hop geldi. Şimdi bunu sarı bezlerle yapıyoruz. Dizlerim yerde. Bir tane push up. Uzansın kol. Seni taşıyan kolun sağ taraf. Geldim. Bir push up. Beni taşıyan kolum sol, sağ gitti. Güç uygula ve çek.
Çekebildiğin kadar kolunu itmelisin. Bu da yeterli olacaktır. Çok ileriye uzatmaya çalışma. Ve burada hareketi toparladık. Evet, son hareketimiz için yüzüstü uzandık. Kollarımızı uzattık. Vücudunuzun büyük bir çoğunluğu matta ama omuzdan itibaren kollarınızın rahat hareket etmesi için üst tarafınızın matın dışında kalması gerekiyor. Slider'lara elimi yerleştirdim. Omurgam düz, karnımı içeri çektim. Yavaşça buradan kontrollü kollarımı yana doğru açarak göğüsten yükseldim. Ve aşağı doğru indim. Kollarını aç, boynun düz yüksel. Çok yükselmeye çalışma. Göğüs temasının kesilmesi yeterli. Evet, şimdi bunu asıl ekipmanımızla yapmaya başlayalım. Uzandın. Bir, iki. Dediğim gibi çok kalkmıyorum. Başım bu şekilde karşıya doğru bakacak pozisyonda geriye itmiyorum. Mutlaka göğüs teması yerde kalsın. Karnı içeri çek. İyice uzan. Bezlere baskı yok. Rahat hareket etmeleri için. Son üç, iki, son tekrar ve bıraktım. Evet, gördüğünüz gibi evde ekipmanınızın olup olmaması aslında çok önemli değil. En iyi ekipman sizin vücudunuz ve tabii bunun gibi küçük ev malzemeleri olacaktır. Verdiğim kardiyoyu haftanın iki ya da üç günü düzenli olarak uygulayabilirsiniz. Öncesinde ısınmayı unutmayın.